Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ali bugün mini süpermarketini açtı arkadaşlar. Mini süpermarkette şimdi alışveriş yapacağım ben. Bakalım Ali neler neler satıyor bakacağız.
Ben
Meyveler, içecekler, şekerler.
paraları astım.
Sen paraları mı açtın? Orada mı paralar? Oo, paralarını hemen kapatmalısın. Açık kasa olmaz.
Hırsız değil bu.
Evet, hırsız gelebilir. Hemen kapat. Kapat kapat hemen.
Ama hırsız bu yapacak açık.
Evet ama işte hırsız içeri giremez ki. Hırsız içeri girerse basabilir öyle. Sen kasayı gece akşam dükkanı kapattığın zaman kasayı ya bir yere saklayacaksın o zaman ya da bir şekilde paraları içinden alacaksın hepsini. Kendin yanında götüreceksin o zaman. Dikkat edeceksin. Şimdi <clears throat> ben alışverişe geldim. Bakalım Ali neler neler satıyor. Bakalım bir bakalım neler var içinde neler var. İlk başta bir bakabilir miyim süpermarketini?
Arkadaşlar.
Ha, söyle bakalım.
Ama ben bu paraları saklanmazdan açık bırakarsan siz çok soğuk olur, sonra ben uyarken hırsız bu paraların hepsini arar.
Hı hı. Evet. Hepsini alır paraların. Çok dikkat etmelisin sen de.
Ben gece uyarken.
Sen uyurken hırsız girebilir, paralarını mı alırdı? Sen de o zaman kapıya, süpermarketin kapısına alarm koyarsın. Alarmı olduğu zaman, o zaman hiçbir zaman hırsız geldiği zaman o alarm çalar.
Hangi ayağın?
Alarm var böyle dut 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 dut. Onda polis duyuyor o alarmı direkt. O zaman hemen polis gelir, hemen yakalar hırsızı, paralarını çalmaz.
Ama Paul onu çağırar.
Paul onu yakalar. Evet, o da polis.
Yok Paul.
Polis değil mi? Evet, robot Paul gelir. Onu hemen hırsızı hemen yakalar. O zaman da
Bak burada, bak burada Paul yaş.
paralarını geri alırsın. Evet, Paul.
Burada polis yaş.
Evet, şimdi gel.
Bak kana kıtırmış.
Evet, o kanadı kırılmış.
Bak burada Paul.
Gel bakalım. Senin şu marketini birazcık ben inceleyeyim. Neler var içinde, neler var.
Bakın.
Evet, orası gölge oldu. Hadi sen geç bakalım.
Ama bak.
Evet, geç hadi.
Bizim evimizde şey dermiş.
Bakalım bakalım Ali'cim.
Bakın.
Tamam Ali'cim.
Sinek dermiş.
O sinek değil Ali'cim. Gel. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Ali'cim ne satıyorsun sen? Meyve var. Burada cipsler, burada salam.
Bir de sinek.
Çilek de var, karpuz da var.
Bir de ananas, bir de elma, bir de limonla.
Elma, limonlar.
Sağda limonum var.
O bir de orada hem azalırsa oradan alıp içine mi koyacaksın? Oo, çok güzel.
Bir de üzüm var.
Üzümün de var.
Bir de burada patlıcanım var.
Hmm. Öne, oradan öne koy.
Bir de mısırım var.
Ha, oradan alabiliyorsun değil mi?
Bir de burada muz var.
Müşterilere satabiliyorsun. Muz var, evet. Peki bakalım burada cips var.
Bir de yumurta var.
Burada ne var? Cipsi var. Cips. Bu da cips. Pardon bu şeymiş.
Bir de bu,
Bisküvili, kremalı bisküvi.
bir de
Bu cips. Bu da çikolata.
yumurta.
Ay düşürdüm pardon.
Bir de burada şekerlerimiz var bak.
Alıyorum hemen. O şeker de mi satıyorsun?
Bakın burada şekerlerimiz var bakın.
Bu da burada da şeker var. Bir bakalım bir de burada ne var? İlk başta ben bir buraya bakayım. Burada balık. Oo, konserve balık satıyorsun.
Bir de burada ananas var.
Aa, nasıl satıyorsun? Oo çok. Oo salam da satıyorsun.
Ah, nananası dedi koyuyor.
Kivili. Koyalım mı? Nereye koyayım ben bunu? Şuraya koyayım o zaman. Üste koyayım. Aslında sen buraya meyveler yanlış yap.
Bir de burada havuç var.
Altına sebzeler olacak. Meyveler sebzeler çok karışmış burada. Değil mi?
Nine.
Meyveleri üste koy, aşağı sebzeleri koy.
Bir de burada acı patlıcan.
Olmaz mı öyle? Oo, çilek var, mandalina, limon, muz. Bu da bu ne? Buna bakabilir miyim? Bu da mı çilek? Bu da mandalina gibi küçük şeye benziyor. Mandalin mi çilek mi tam belli değil. Bu da lahana, muz, biber, havuç var.
Bunu burada çağırsın.
Havuçlu. Havuç da varmış.
Ben Nino'nun
Sen orada sepetinden düzlüyorsun oradan oraya değil mi?
ama ben üzüm buraya koydum, Nino'nu da buraya.
Okey. Başka ne var burada? Armut var. Armudu varmış. Ay düştü. Çilek var. Yumurta var. Yumurta var burada. Burada elma var büyük. Lahana, limon, karpuz, üzüm, mandalina. Çok güzel. Peki burada ne var bakabilir miyim? Bakalım bakalım burası. Burada süt var, meyve suyu. Bu da kahve.
Bir de şekerlerimiz var.
Oo, bir de şekerler var. Çok güzel.
Ama hamurkar şekerimiz var. Burada da var, burada da var, burada da var.
Orada da var. Bunlar Haribo gibi.
Bak hamurkar.
Evet, Haribo'lar. Hı, o da hamburger şeker. Bu da şey, jelibon, Haribo'lar. Burada ne var?
Hadi alışveriş yakın.
Aa, orada biber, yumurta, havuç var.
Hadi alışveriş yakın.
Alışveriş mi yapayım ben? Tamam, hadi başlayalım alışverişimize.
Şekerlerini Şekerlerini de parasını ödeyeceğim. Sen de onları arayacağım.
Evet. Evet.
Sonra ben de şekerler, ben de senin yanına geleceğim. Ben de seninle şeker yiyeceğim.
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım şekerli. Ben o zaman alışverişe başlıyorum. Evet, bir tane muz alayım. Aa, baş meyvelerde bir çilek alayım. Çileğimizi. Aa, başka karpuz alayım. Meyveler bugün çok güzeller. Yaz meyveleri, karpuz, çilek. Sonra ne alayım ben? O armut alayım bir tane de, değil mi? Ali'cim.
Bakın burada şey var.
Hadi, hadi bakalım Ali'cim kasaya.
Bak burada şey geziyor.
Sen kasaya şey yap hadi bakalım. Hadi sen şimdi kasaya saydır onları. Ben çünkü daha devam alacağım. Yer kalmayacak burada.
Bir, A, bir, milyon,
Onun sesi niye çıkmıyor? Yanıyor ama sesi yok onun. Ne oldu ona?
8.
8 tane mi? Evet, ben bunları alayım. Teşekkür ederim. Meyvelerimi aldım. Sıra gel.
Birinci şekerlerim.
Hayır, sıra geldi buraya. Ben buradan canım burada da bir şey almak istiyor. Cips alayım. Cips mi alsam? Cips alayım bir tane. Tamam, bunu alayım cipsi.
Bir de bunu ara.
Yok, bana bu yeter çünkü şeker alacağım. Bir de cips aldım. Bana yeter. Buradan da bir balık alayım ben. Balık.
Bir de şey, bir de arada şey ay.
Balıkları, konserve balığımızı alalım. O çikolatayı da alayım. Ama özür dilerim, sen bunu şey yapacaktın, geçirmedin. Hadi bakalım, kasadan geçmedik, sepete attık direktmen. Pardon. Hadi sen geçir bakalım.
Bunu hemen ararsak polis bizi tarar.
Evet, para vermeden alırsak hemen yakalar bizi polis. Evet, teşekkür ederim. O bozulmuş Ali'cim. Sesi çıkmıyor yine. Ne oldu acaba?
Bunu da ara. Hayır onu.
Aa, bunu yapmadın mı pardon? Teşekkür ederim.
Ama bir milyon.
Tamam. Evet, ben şimdi buradan da biraz şeker alayım.
Amerikan şekeri.
Evet, onu almak istiyorum. Hamburger ama sen buraya geç, buraya geç, oradan değil. Buraya geç kasana. Hamburger şeker alayım ben.
Bir.
Teşekkür. Tamam, burada kalsın, sen böyle yap. Buradan ben alırım. Ben bir tane de kahve alıyorum.
Bir de bu şekeri alabilirsin.
Yok, onu almak istemiyorum. Bakayım o hangi şekerden?
Bu kesik ama.
Tamam. Kolalı şeker. Tamam, bir de bunu alayım ben. Şekerlerimizi.
Bir.
Sanırım bu kadar şeker yeter bana.
Hayır.
Ha, bir de bir portakal suyu alayım. Tamam. Teşekkür ederim. Ben bunları ne kadar tuttu peki? Fiyatını öğrenebilir miyim? Bunların hepsini geçirdin değil mi? Bunları aldın mı? Tamam, ben şekerimi aldım. Şekerlerimi. Bunları hamburger şekerimi. Tamam yeter. Başka da hepsini alamam. Onları oraya koy. Bunu da koy yerine. Bana bir sürü şeker oldu yeter. Hepsini alamam. Benim sadece şunları şey yap bakayım. Şunları. Bunları da geçir kahve. Bu tarafa geç. Geç bu tarafa.
Bir.
Evet. Teşekkür ederim canım. Ha, olmadı mı? Pardon. Pardon, pardon.
Happy altı.
Okey. Bu da oldu mu?
Şey.
Tamam. Al bakalım, benim param da bu kadar. Bakalım. Aç bakayım kasanı. Hepsi bana para üstü verecek misin yoksa gideyim mi?
Vereceğim.
Para üstü vereceksin, tamam. O zaman para üstü ver bakalım bana. Teşekkür ederim. Size hayırlı işler. Görüşmek üzere. Bay bay.